Çay iyi geldi.
İki saatlik ara. Eve gittiğime değmez dedim.
Belki ben giderdim. Tutup getirmeseydim buraya.
Oho. Nasıl yaranacağız acaba sana?
Öyle bir derdin mi var?
Yo.
Niye yok?
Ya sen şaka mısın?
Sen de biraz safsın ama kabul et.
Eğlendim bakıyorum. Kendine geldin. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya bir bakayım. Bant mı atsaydık acaba?
E, yok gerek yok, hava alsın daha iyi.
Ucuz kurtardın. Bıçaktan yani. Daha kötüsü de olabilirdi.
İzin vermezdin. Sen oradaydın. Yani daha kötüsüne izin vermezdin.
Bana güveniyorsun yani.
İnsan ekip arkadaşına güvenmez mi?
Ekibi sormadım. Bana güveniyor musun diye sordum.
Hı hı. Güveniyorum.
Ee, ben bir çay da alıp geleceğim.
Bana da alır mısın?
Günlerdir koşturuyoruz. Nihayet baş başa kalabildik.
Evet ya. Bir fırsat olmadı. Hediyen de güzelmiş. Ya ben sana bir şey veremeyeceğim ama...
Olsun canım. Bir ara verirsin nasılsa. Ben beklerim. Bir şey diyeceğim. Sen hiç özlemedin mi beni?
Bilmem, belki biraz.
Biraz mı? Sadece biraz mı?
Sen çok mu özledin?
Hı hı. Çok.
Öyle mi? Cemal.
Canım benim.
Tamam.
Gel böyle gel. Gel.
Tamam tamam.
Hey!
Aç kapıyı!
Arkadaşım çık dışarı!
Aç kapıyı hadi!
Çık!
Helal olsun. Güzel hareket vallahi.
Nasıl oldu bu iş ya?
Arkadaşım çıksana! Of ya! Adam kaşla göz arası içeri girdi.
Aç kapıyı!
Arkadaşım çıksana!
Siz de uyanık olsaydınız canım.
Açın kapıyı!
Değil mi ya?
Çıkarlar çıkarlar, zorlamayın.
Çıkarlar, bekleyin.
Niye gözaltına alındığını öğrendik. Müsteşar Kemal cinayetine yardım ve yataklıkla suçluyorlar seni.
Nadir amcam yüzünden yani. Allah kahretsin ya.
Atlatacağız. Korkma. Bizimkiler sana avukat ayarladı. O gelene kadar konuşmuyorsun. Hiçbir soruya cevap vermiyorsun. Tamam?
Ya ağrıma gidiyor Cemal. Ya bu muamele, bu kelepçeler. Bir de avukat diyorsun. Ya ben ne yapmışım böyle ya?
Hepsi bitecek. Sen dediğimi yap.
Avukat gelmeden konuşma ve sakin kal. Bir de seni çok sevdiğimi unutma. Tamam? Sakın unutma.
İyi ki varsın.
Aç kapıyı aç!
Benim için yaptıklarını hiç unutmayacağım.
Ben ne yaptım ki? Avukat yaptı her şeyi.
Onu demiyorum. Gözaltına alındığım zaman benim için nasıl korktuğunu gördüm. Ve bu benim çok hoşuma gitti.
Hoşuna mı gitti? Aklım gitti seni kaybedeceğim diye. Bu mu hoşuna gitti senin?
Hastaneyi birbirine kattın. Başımdaki polisleri dövmeye kalktın hem de birkaç kez. Tam her şey bitti dediğim anda seni karşımda buldum. Odaya girdin, sarıldın, öptün. O an öyle bir umut verdin ki bana. Ben, Cemal, ben ilk defa yalnız olmadığımı hissettim.
Değilsin tabii. Hem aynı durumda ben olsam sen de beni yalnız bırakmazdın.
Ben artık seni hiç bırakmam ki.
Hadi ya. Bak söz mü?
<laughs> Söz. Aşık sözü.